Parlamentolar Arası Birliği'nin değerli başkanı Sayın Gabriela Cuevas Barron, Parlamentolararası Birlik Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi değerli arkadaşlarım, değerli milletvekillerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Parlamentolar Arası Birliği'nin çalışmalarına Türkiye olarak biz gerçekten inanarak, gönüllü olarak katkı sunuyoruz. Bütün faaliyetlerini, çalışmalarını ciddiye alıyoruz. Burada fotoğraflarda görülen Ravza Hanım'ın bahsetmiş olduğu toplantıda da bir tanıtım yapmıştık. O tanıtımda yine Parlamentolar Arası Birliği'nin bastığı kitabı ilk defa kendi ülkesinin diline tercüme ettiren ve yayınlayan ülkeydi Türkiye. Şimdi de 130. yılın kitabını yine ilk olarak basan ülke Türkiye. Bunun tabii sebepleri var ama iki sebep önemli. Birincisi Parlamentolar Arası Birlik. Burada hem Ravza Hanım ifade etti, Sayın Barron ifade etti. Dünyada uluslararası alanda kurulmuş bulunan en eski birlik, bir uluslararası platform 1889'da kurulmuş ve dünyadaki hemen hemen bütün ülkelerin katılmış olduğu bir birlik, 179 ülke katılmış. Çok uzun bir zaman 131. yılını geçirdik ve bu süre içerisinde dünya çok büyük olaylarla karşılaştı. İki dünya savaşı görüldü ve dünyanın birçok yerinde yine savaşlar, ayaklanmalar, büyük hadiseler yaşandı ama parlamentolar arası birlik varlığını sürdürdü. Tabii bunun sebebi parlamentolar arası birliğin parlamenterler arası bir faaliyet olması ve parlamenter diplomasiyi esas alması. Parlamenter diplomasinin bir açıdan zaafı, bir açıdan da gücü burada. Zaafı görüşlerin, müzakerelerin, alınan kararların hükümetler arası birliklere nazaran etkisinin daha az olması. Tabiri caizse müzakereler yapılabiliyor, yapılıyor, kararlar alınıyor ama bunlar hükümetler arası kuruluşlarda olduğu gibi etkili sonuçlar meydana getirmiyor her zaman. Bu bir zaaf. Ama bu aynı zamanda bir esneklik haline geliyor ve her türlü konunun konuşulabildiği, tartışılabildiği ve bu konuşmaların, tartışmaların belki hemen sonuçları ortaya çıkmıyor ama zaman içerisinde ortaya çıkacak önemli sonuçlara zemin hazırladığını, onları etkilediğini görüyoruz. Bu da aslında parlamenter diplomasinin gücü.
Bir nevi soft diplomasi diyebiliriz. Parlamenterler arası birliği bu bakımdan bu kadar uzun yıllar ayakta kalmasını ve etkili olmasını sağlayan da aslında bu. Parlamenter diplomasiyi esas alıyor olması. Bu açıdan biz buna önem veriyoruz. Parlamenter diplomasinin birçok alanda ilişkileri başlatıcı, devam ettirici, onarıcı ve yönlendirici etkileri var. Günümüz dünyasında bu bağlamda çok önemli faydaları olabileceğini parlamenter diplomasinin öngörüyoruz ve parlamenter diplomasinin en güçlü zemini, en etkili zemini de parlamentolar arası birlik. Bu bakımdan bütün toplantılarına katılıyoruz, tam kadro katılıyoruz ve mümkün olduğu kadar katkı sunmaya çalışıyoruz. İkincisi şu, birçok uluslararası alanda faaliyet gösteren kuruluşlar, hükümetler arası kuruluşların tarihleri çok eski değil. İşte Birleşmiş Milletler başta olmak üzere 50. yılını, 70. 75. yılını falan kutlayanlar var. Ama bu kadar eskiye giden yok. Yine biraz hard diplomasi söz konusu olduğu için kırılganlıklar mevcut. İşte daha önce Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir Birleşmiş Milletler Cemiyeti kuruluyor. Bizdeki tercümesiyle Cemiyeti Akvam. Fakat İkinci Dünya Savaşı'nı önleyemediği gibi savaşla beraber zaten çöküyor. Arkasından Birleşmiş Milletler kuruluyor. Fakat Birleşmiş Milletler'in de özellikle son 20-25 yıldır, çeyrek asırdır ortaya çıkan bir gerçek olarak hedeflerini, kuruluş amacındaki ortaya konulan hedefleri gerçekleştiremediğini, bunları gerçekleştirmekten de bir hayli uzak düştüğünü görüyoruz. Dünyada barışı sağlamak temel hedef. Ancak kuruluşu itibarıyla ciddi bir sorun var, yapısal bir sorun var. 5 ülke, yani İkinci Dünya Savaşı'nın galipleri burada Birleşmiş Milletleri aslında bütünüyle tekelleri altına almış ülkeler. Hatta beşi beraber de değil, bu beşin her biri ayrı ayrı Birleşmiş Milletler üzerinde tekel kurmuş. Birleşmiş Milletler üyesi bütün ülkeler bir karar alsa, bu beş ülkeden birisi ona itiraz etse, veto etse o karar hükümsüz hale geliyor. Böyle bir ortamda Birleşmiş Milletler'deki o birleşen milletlerin hepsi değil, aslında bu beş ülke son kararı, nihai kararı veriyor. İşte böyle bir yapı belki İkinci Dünya Savaşı sonrası hemen konjonktürel olarak anlayışla karşılanabilir ama bu yapının dünyada barışı sağlama ihtimali yok.
Başta Birleşmiş Milletler ama işte yakın zamanda Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili tartışmalar yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri desteğini çekti ve ayrıldı Dünya Sağlık Örgütü'nden. Bunun gibi birçok hükümetler arası, uluslararası kuruluşla ilgili ciddi sorunlar var. Bunlar amaçlarını gerçekleştiremediler. Yapısal problemleri var. İşte böyle bir dönemde biz esasen uluslararası alandaki birçok yapıyı, zemini, platformu tartışıyoruz. Bunların yeniden yapılandırılması için bir takım öneriler ortaya konuluyor. Bunu ilk olarak dile getiren Sayın Cumhurbaşkanımızdı. Birçok yerde dile getirdi. Dünya beşten büyüktür derken Birleşmiş Milletler'in bu yapısal sorununa açık olarak altını çizerek temas etti. Baştan bunlar biraz hayali itirazlar gibi karşılandı. Fakat şimdi Birleşmiş Milletler'in bizatihi kendisi, Genel Sekreterin başkanlığında Birleşmiş Milletler'in yeniden yapılandırılması ile ilgili bir proje üzerinde çalışıyor. Bu süreçle ilgili çalışıyor. İşte böyle bir ortamda o soft diplomasiyle parlamentolar arası birlik zemininin uluslararası birçok kurumun, kuruluşun sorunlarını tartışabilecek ve aynı zamanda yeniden yapılandırılmalarına katkı sunabilecek bir zemin teşkil ettiğini, bir alan teşkil ettiğini düşünüyorum. Yani başlarken ifade ettim, biraz uzun oldu ama iki sebeple Türkiye PAB'a, Parlamentolararası Birliğe önem veriyor. Birisi çok kalıcı ve bu kadar uzun zamandır varlığını ve etkinliğini ispat etmiş bir kurum olması. İkincisi de dünyamızda uluslararası kuruluşlar alanındaki o büyük değişimi yönetebilecek, yönlendirebilecek, en azından tartışmalarına zemin teşkil edebilecek bir kuruluş olması hasebiyle Parlamentolararası Birliği önemsiyoruz. Tabii özellikle salgın süreci bir taraftan önemli kısıtlamalar getirdi. Birçok toplantımıza ifade ettiğimiz Parlamentolararası Birliği'nin toplantılarını, genel kurul asamble toplantılarını yapamadık. Fakat bir taraftan da çok yeni şeyler öğrendik. Devletler olarak, toplumlar olarak, insanlar olarak çok yeni şeyler öğrendik. Öğrenmeye de devam ediyoruz. Ve bir süre daha bu salgınla, virüsle beraber yaşama mecburiyetimiz var. Burada aslında içerideki konuşmada da ifade ettim. Bir iki hususa temas edip tamamlayacağım konuşmamı. Önümüzde ana hatlarıyla iki tez var. Bunlardan birisi aslında salgın süreciyle ilk karşılaştığımız andan itibaren ortaya çıkan ülkelerin, toplumların kendi içine kapanması, bencil bir politika, tavır benimsemesi. Bu o derecelere vardı ki dünyada bugün işte birçok önemli ülke birbirlerinin sağlık malzemelerini gasp etmek, çalmak için birbirleriyle itiş kakış yaşadılar. İşte Fransa'nın alacağı bilmem maskeleri Uzak Doğu'da üretilmiş, Amerika Birleşik Devletleri el koydu, aldı, gasp etti. Almanya onun, Fransa Almanya'nın vesaire birçok ülke kendi Halkını, kendi toplumunu salgın sürecinde koruyabilmek için başka toplumları, başka halkları düşünmeden onların aleyhine olabilecek adımlar atmayı hiç tereddütsüz tercih ettiler, yaptılar. Tabii biz buna her toplumun kendi karakterinin gereğini yapacağına olan inancımızda çok fazla bir tuhaf bir bakış içerisinde değiliz. Olabilecek şeyler bize göre sürpriz değil. Tabii bu süreçte belirtmek gerekir ki Türkiye öncelikle kendi içinde salgınla ilgili tedbirler ve halk sağlığıyla ilgili süreci çok iyi yönetti bugüne kadar. Bugünden sonra da kontrollü bir şekilde iyi yönetiyor. Ama bununla kalmadı Türkiye. Dünyada kendisinden sağlık malzemeleri başta olmak üzere bu virüs salgını sürecinde ihtiyaçları doğrultusunda talepte bulunan 150'ye yakın ülkenin de talebini karşıladı. Amerika Birleşik Devletleri'nden İngiltere'ye, Afrika ülkelerinden Orta Asya'daki ülkelere kadar her ülkeye talepleri doğrultusunda maskeden solunum cihazına kadar ne gerekiyorsa her şeyi Türkiye elindeki imkanlar nispetinde paylaşmayı tercih etti. Dolayısıyla buradan aslında ikinci teze geçiyorum. İlk tez toplumların kendi içine kapanması, sınırları kapatması ve bencil politikaları benimsemesi. Bundan sonra da acaba salgın böyle bir uluslararası politik tavrı mı ortaya çıkartacak endişesi. İkincisi ise dayanışmayla ilgili. İşte Türkiye bunun örneğini ortaya koydu. Aslında işte Çin'de, Wuhan'da başlayan bir virüsün çok kısa bir zaman içerisinde dünyanın her tarafına yayılabiliyor olması, sadece paranın, bilginin, insanların değil, virüslerin de, hastalıkların da, zararların da küreselleştiğini gösteriyor. Bu kadar küreselleşmiş bir dünyada içine kapanması toplumların, sınırları kapatması esasen fiilen imkansız. İmkansız olan bir işe bir teşebbüs anlamına geliyor. Dolayısıyla ben daha çok pesimist tarafta yer alıyorum. Ben dayanışmanın, işbirliğinin uluslararası anlamda artacağına, toplumların bazı yerlerde kendi devletlerinin, hükümetlerinin aleyhine de olsa işbirliğine yönelik, birlikte hareket etmeye yönelik tavırları benimseme eğilimi göstereceğine inanıyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönemler bakımdan uluslararası ilişkilerde daha fazla birbirini gözetme, daha fazla dayanışma ve işbirliğini öne çıkaran bir tabloyu ya doğru bizi götürecek diye düşünüyorum, ümit ediyorum ama buna inanıyorum aynı zamanda. Bu bakımdan parlamentolar arası birliğin ilave olarak daha önce söylediklerime bu süreçte daha da faydalı bir takım çalışmalar yürütebileceğine inanıyorum.
Sayın Gabriela Cuevas Barron 3 yıla yaklaştı, çok az bir zaman kaldı. Başkanlığını yürüttü Parlamentolararası Birliği'nin. Daha önceden de şüphesiz birçok değerli parlamenter başkanlık yaptı. Ama Sayın Barron zamanında Parlamentolararası Birliği'nin çok daha aktif çalıştığını, çok daha etkin çalıştığını, adını bütün dünyada özellikle parlamenterler arasında çok daha fazla duyurduğunu ben bizzat müşahede ettim. Kendisinin genç, dinamik yönetim süreciyle dünyada bütün ülkeleri ziyaret ederek ve oralarda Parlamentolararası Birliği'nin amaçları doğrultusunda çeşitli parlamenterlere, parlamento yöneticilerine, başkanlarına parlamenter diplomasinin önemini anlatan ve PAB'ın amaçlarını anlatan çalışmalar yürüttü. Çok yoğun faaliyetler gösterdi. Bu bakımdan ben özellikle kendisini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu önemli bir birikim, önemli bir katkı. Bundan sonra artık bir dönem yapabiliyor, başkanlık yapabiliyor seçilen parlamenterler. Ama bundan sonra görev yapacak arkadaşımızın da bu kadar yükselmiş bir çıtayı devralarak onu daha ileriye taşıma mecburiyetiyle karşı karşıya olduğunu, o bakımdan çok fazla adayın ortaya çıkmayacağını düşünüyorum. Çıta bu kadar yükseldikten sonra kendisine o bakımdan teşekkür ediyorum. Tabii Türkiye ile ilgili olarak daha fazla, daha özel bir ilgisi, dikkati olduğunu her zaman müşahede ettik. Bunun birçok sebebi var. Türkiye zaten önemli bir ülke. O anlamda birçok şey söyledim. Ama kendisi Meksikalı olması hasebiyle biz aynı kuşakta yer alıyoruz dünya üzerinde. Kültürümüzden yemeklerimize kadar, insanımızın sıcaklığına kadar, tercihlerine kadar, duygularına kadar birçok noktada ortaklıklarımız var. Bu bakımdan özellikle Türkiye'ye daha fazla bir ilgi gösterdiği için de kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Bu lansmanın, bu programın hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah önümüzde daha iyi bir dünyayla karşılaşacağız. Buna dair ümidimizi ve bunu gerçekleştirmek için mücadelemizi hiçbir zaman zayıflatmayalım, eksiltmeyelim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.